Herkese iyi akşamlar. Ben aslında hep ayakta e, anlatırım ama herhalde bir sorun olmaz. Bilmiyorum, görebiliyor musunuz? E, e, herkese tekrar merhabalar. Ama buradan evet. Tamam. E, şimdi e, tamam ben söylerim. E, çok e, değerli konuşmalar e, yaptı arkadaşlarımız. Ben de sağlık, kömür, sağlığa etkisi, e, ondan bahsetmeye çalışacağım. Süremiz de kısa, e, hızlıca ilerlemekte fayda var. E, şimdi biliyorsunuz, ilerletelim. E, hava kirliliği ve iklim krizi günümüzde aslında e, sağlığımızı ve geleceğimizi tehdit eden en büyük sorunlar. Dünya Sağlık Örgütü de tüm dünyada, tüm dünya ülkeleri de aslında bunu kabul ediyor. Peki neden bu, bu sorun e, bizim önümüzde e, duruyor? Hava kirliliği. Çünkü sanayi devriminden sonra fosil yakıtlar kullanılmaya başlandı. Bunların içinde de en önemlisi kömür. Hava kirliliğinin en önemli nedeni kömürün sanayide ve enerji üretiminde kullanılması. Ve burada da kömürlü termik santraller en önemli kirletici kaynakları ki e, iklim krizinin oluşmasında karbon salınımı çok önemli. Bu sanayi e, faaliyetlerinde karbon salınımının yaklaşık yarıya yakınını termik santrallerde kullanılan kömür e, oluşturuyor. Ülke, tüm dünya ülkeleri bunun farkında. Bu bizim gelecek tehdidimiz. E, yani bizim yaşamamızı tehdit eden bir durum. Aslında dünya biz olmasak daha iyi bir şekilde e, devam edecek. Tüm dünya ülkeleri bunun için toplanıyor. Paris İklim Anlaşması imzalandı. Burada da en önemli aslında taahhütleri tüm ülkelerin kömürden çıkacağız, fosil yakıtlardan çıkacağız. Çünkü bu şekilde devam edersek bizim için bir e, gelecek artık e, çok yakında kalmayacak. Türkiye'de bu anlaşmayı imzaladı. Evet, hava kirliliği e, dedik. Hava kirliliğinin en önemli kaynakları sanayi devriminden sonra işte endüstri ve enerji üretimi. Enerji üretiminde de kömürün ve fosil yakıtların kullanılması. Onun dışında tabii ulaşım, araçlarda kullanılan e, e, benzin, mazot, e, onun dışında evlerde ısınmak için kullanılan yakıtlar hava kirliliğine yol açıyor. Ee, peki bu hava kirleticileri nelerdir? Biliyor musunuz ee, neler bu salıyor bu kömür yandığında?
Karbondioksit, kükürt dioksit, azot oksitler, partikül maddeler ilerletebiliriz hocam. Bunlar e, özellikle e, ozon, e, ozon hava kirliliğinin yine önemli ikincil maddelerinden biri. Başka birçok madde var. Şu ilk e, dört tanesi bizim için çok önemli. Bunlar içinde de partikül madde özellikle sağlık etkileri anlamında çok önemli. Peki hava kirliliği neler yapıyor? Vücudumuzda hangi hastalıklara yol açıyor? Solunum yoluyla alıyoruz kirleticileri biz. Aslında sadece solunum yoluyla değil, çünkü bu suya, toprağa da karışıyor kirleticiler ve ne oluyor? Gıdamıza da e, karışıyor. Aslında gıda yoluyla da alınabiliyor. E, akciğerlerde, solunum yollarında, üst solunum yollarında, alt solunum yollarında enfeksiyonlara, astım, koah gibi hava yolu hastalığı, nefes darlığı ile giden, öksürük balgamla giden e, hastalıkların gelişimine yol açıyor. Akciğer kanserine ve çocuklar da bu kirliliği soluyor ve onlar e, küçücükken akciğerlerinin gelişmesi bozuluyor. Daha e, fonksiyonu kısıtlı bir akciğerle yaşama e, durumunda kalıyorlar. Onun dışında kalp damar sistemine çok önemli etkileri var. E, bacak damarlarında tıkanıklık, ritim bozuklukları, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları, yani işte koroner arter hastalığı diyoruz, kalp krizine yol açan damar tıkanıklıklarına, kalp yetmezliğine e, yol açıyor. Bakın hiç aklınıza gelir mi? Diyabete yol açıyor. Organ, e, pankreası etkileyerek beynimizi etkiliyor. Yani sadece solunum sistemini değil, otizme, çocuklarda otizmin arttığı gösterilmiş hava kirliliğiyle birlikte. İnme, yani felce yol açıyor. E, beyin gelişim kusuru, Alzheimer, de, demans, Parkinson, hatta e, M S gibi, multiple skleroz gibi nörodejeneratif hastalıkların daha fazla görüldüğü gösterilmiş. E, gebelikle ilgili erken doğum, düşük doğum ağırlığı, yani çocuğun daha küçük doğması, gelişim geriliğine, hatta kısırlığa bile yol açabiliyor hava kirliliği. Bütün bunlar yapılan bilimsel araştırmalarla gösterilmiş şeyler. Devam edelim. Ee, bunu geçelim. Süremiz az. Ee, mesela Covid yaşadık değil mi? Hala da yaşıyoruz ama çok büyük e, pandemi geçirdik. İki yıl e, kapalı kaldık. E, burada da hava kirliliğinin, iklim krizinin bu pandeminin oluşmasında rolü büyük aslında. Çünkü e, Biz doğayı katlediyoruz, ormanları ortadan kaldırıyoruz. Canlılar yaşayacak yer bulamıyor. Birbiriyle ilişkisi olmayan canlılar bir araya geliyor ve virüsler de değişiyor. Farklı farklı virüsler ortaya çıkıyor. Buzulların erimesi ayrıca yeni viral enfeksiyonların ortaya çıkmasına yol açacak deniyor. Biliyorsunuz buzullar eriyor. Covid'in de ortaya çıkmasında hava kirliliği ve buna bağlı iklim krizinin önemi büyük. Ayrıca Covid'e bağlı ölümlerin hava kirliliğiyle arttığı da gösterilmiş. Ayrıca bu kirletici partikül maddeler Covid virüsün de başka mikropları da taşıyabiliyor ve biz bunları aldığımızda bulaş riskini de arttırabiliyorlar. Devam edelim. Evet, iki bin on üç yılında Dünya Sağlık Örgütü hava kirliliğini birincil kanserojen olarak açıkladı. Kanserojen, yani kirlilik soluyoruz, kanser riskimiz artıyor. Akciğer kanseri e, en önemli ilişkili olan, birinci sırada ilişkili kanser, mesane kanseri ve meme kanserinin de ilişkili olduğunu gösteren çalışmalar var. Ee, özellikle çocuklar, yaşlılar, gebeler, e, kronik hastalığı olanlar, akciğer, kalp hastalığı olanlar, şeker hastalığı olanlar, e, hamileler dedik, açık havada çalışanlar ve yoksullar. Gerçekten her şey yoksulları vuruyor. Düşük sosyoekonomik e, düzeyde e, olan gruplar daha çok hava kirliliğinin etkilerine maruz kalıyor. Devam edelim hocam. Ee, burada da görüyoruz partikül madde ki bu akciğer kanseriyle en ilişkili olan kirletici, küçücük gözle görülmeyen tozlar bunlar. Ee, akciğerin en periferine gidiyor, oradan kana karışıyor, bütün organlara yayılıyor. Kalp damar hastalıklarının da en önemli nedeni hava kirliliği kirleticileri içinde partikül madde ve dünya haritasına baktığınızda gerçekten hani sosyoekonomik durumla ilişkili dedik ya, en çok görülen işte Afrika, Güneydoğu Asya, Türkiye'de de bakın e, fazla koyu olanlar daha yüksek ama kuzey ülkelerinde ne kadar daha az olduğunu görüyorsunuz. E, bu da çarpıcı bir bilgi. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre dış ortam hava kirliliği iki bin on altıda dünya çapında dört nokta iki milyon ölüme yol açtı. Hem iç ortam hem dış ortam hava kirliliği her yıl yaklaşık yedi milyon kişinin ölümüne yol açıyor. Bunlar çok önemli rakamlar ve risk faktörleri içinde e, sigara içiminden sonra hava kirliliği ölüm nedenleri arasında tüm dünyada dördüncü sırada. Bunlar çok önemli bilgiler. Yani öldürüyor. Ne şekilde öldürüyor? En çok bakın kalp damar hastalıkları yüzde otuz dördü bu hava kirliliğinin neden olduğu yedi milyon ölümden. E, zatürre, inme yani felç yüzde yirmi ve yüzde on dokuzu işte K O A H dediğimiz kronik bronşit, amfizem. E, yüzde yedisi de akciğer kanseri nedeniyle ölüyor hava kirliliğinden dolayı.
Çocuklarımız beyin gelişiminde, akciğer gelişiminde, astım gelişimi e, oluyor bu çocuklar hava kirliliğine maruz kaldığında. E, olumsuz sağlık etkileri çok fazla çocuklara ve biz bu kirliliği önlemeyi çocuklarımıza borçluyuz. Çünkü önlediğimizde çocuklar çok daha sağlıklı büyüyecek, sağlıklı yaşayacaklar. Devam edelim. Ee, Ekonomik Kalkınma ve İş, yani O E C D diye bildiğimiz örgüt tarafından yayınlanan raporda iki bin yirmi ikide iki bin dokuz ile iki bin on dokuz yılları arasında Avrupa'da yirmi yedi ülkede hava kirliliğine bağlı erken ölümler yüzde yirmi yedi azalmış, yüzde yirmi üç pardon azalmış. Türkiye için böyle bir azalma yok maalesef ve Türkiye e, hava kirliliğine bağlı erken ölümleri önlemede Avrupa'nın en başarısız üçüncü ülkesi. Maalesef işte e, halkımıza verdiğimiz değer böyle görünüyor. Ülkemizde beş mi? Ülkemizde yapılan bizim e, Toraks Derneği Kongresi'nde sunduğumuz çalışmalar var. iki bin yirmi bir yılında bu P M iki buçuk dediğimiz çok küçük iki buçuk mil, mikron çapındaki tozların neden olduğu ölümler yetmiş bir bin yedi yüz otuz bir olarak hesaplanmış bu araştırmada. Ve bu değer iki bin on dokuzda iki bin yirmiye göre daha fazla. Bu da endişe verici. Artıyor yani hava kirliliğine bağlı ölümler. Bizim Yatağan için yaptığımız bir çalışma var. Ee, termik san-, üç termik santralin, Muğla'da üç termik santral var biliyorsunuz. Mortalite üzerine etkisine baktık. Ee, Yatağan'la Bodrum'u karşılaştırdık. beş yıllık dönemde Bodrum'daki ölüm sayısına göre yüzde yirmi üç daha fazlaydı Yatağan'da. Ayrıca yine sigara içmediği halde kalp damar hastalıklarından ölüm Yatağanlarda e, dört kattan daha fazlaydı Bodrum'da. Veri sağlamada e, Sağlık Bakanlığı bize verileri vermediği için ciddi sorunlar yaşadık. Kendi çabamızla kişilerin evine giderek e, sözel otopsi yaparak bu çalışmayı yaptık. E, veriler elimizde olsa çok daha çarpıcı sonuçlar çıkabilir. Devam edelim. Bir de hastalıklar üzerine etkisine yine Yatağan ve Bodrum'u karşılaştırdık. Çünkü Bodrum bu termik santrallerin e, çık, bacadan çıkan kirleticilere en az maruz kalan rüzgar yönü nedeniyle bölgemiz o nedenle. Yine e, bakın akciğer kanseri nedeniyle e, Yatağan'da has, hastane başvuruları Bodrum'dakine göre sekiz kat daha fazla. Ee, yine ko, e, KOAH nedeniyle bir yetmiş beş, onun dışında bakın astım, ritim bozukluğu üç kat, astım dört kat daha fazla, demans, diyabet beş kat, demans iki buçuk kat daha fazla. Ee, bunların hepsi de hava kirliliğiyle ilişkili hastalıklar. Kanser çok çarpıcı tabii. Devam edelim hocam.
E, devam edelim. Biraz hızlanalım. Yatağan'da e, yine daha önce yapılan Tabipler Birliği'nin bir çalışmasında e, Muğla'ya göre Yatağan Devlet Hastanesi'nde daha çok akciğer hastalığı nedeniyle yatışlar olduğu, yine e, suda kadmiyum ve kurşun değerlerinin yüksek olduğu, devam edelim. iki binli yılların başı bunlar. E, çocuklarda kurşun değerlerinin çok yüksek olduğu kanda, zehirlenme düzeyinde saptanan çalışmalar var. Ee, yine toprakta da e, kükürt ve kadmiyum değerlerinin yüksek olduğu. Yani hem havamızı hem suyumuzu hem toprağımızı kirletiyor bu termik santraller. Bunların çalışmaları da var. Yine Avrupa İklim Ağı'nın yaptığı çalışmada bin dokuz yüz seksen üç iki bin on yedi arasında en az kırk beş bin erken ölüm e, olduğu e, hesaplandı. Heal'in en son çalışmasında bin dokuz yüz seksen iki iki bin yirmi arasında Türkiye'de kömürlü termik santrallere bağlı altmış sekiz bin üç yüz yirmi dört erken ölüm olduğu hesaplandı. Ve bunların otuz üç bin küsürü Yatağan termik santralinden. Ee, burada e, erken ölümler yanında koah, işte bronşit, iş gücü kaybı, astım gibi e, sayılar da var. Ve bunun yanında toplam sağlık harcamaları sadece Muğla için bir nokta kırk sekiz trilyon lira. Yani e, şeyi çok pahalı, bedeli çok pahalı. Hem sağlığımızdan oluyoruz hem ülke kaynakları buna e, kaydırılıyor. Devam edelim hocam. Ormanları da geçelim. Ormanlarımızın e, Avrupa'dan ne kadar az olduğunu hocamız da biliyor, ben onu vurgulamak istiyorum. Bizde yüzde yirmi dokuzmuş, Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde kırk üç ormanların oranı. İklim krizinden biraz bahsedeyim. Son? Tamam. E, fosil yakıtlardan yanın, yanmasından karbondioksit ve diğer sera gazları ortaya çıkıyor. Bu sera gazları güneşten dünyamıza gelen ısının dünyadan uzaklaşmasını önlüyor. Bunların belli bir düzeyde olması iyi ama arttığında ısı hapsoluyor ve dünya ısınıyor. Ee, ben biraz hocam. Evet, dünya bir güneşin altındaki araba gibi ısınıyor. Ve e, hızlıca e, son yıllarda hızlıca bir derecelik bir artış oldu dünyanın ısısında. Böyle giderse e, bu daha da artacak. Kritik sınır nedir? Bu artışta kritik bir sınır var. Nedir biliyor musunuz? Kaç derece artış?
Bir buçuk derece. Bir buçuk dereceyi aşmamak için tüm ülkeler taahhütte bulundu ama hala uyuyorlar. Ama kriz geliyor, görüyorsunuz, e, aşırı sıcaklar, e, yangınlar, daha sonra seller, fırtınalar, kuraklık, susuzluk, gıda krizi bizi bekliyor. Ve bunu aşmamak için e, karbon salınımız, salınımımızı iki bin otuzda yüzde elli beş azaltmış olmamız lazım. iki bin yirmi üçteyiz, yedi yıl var. Yani bunu sağlayacak bir adım Türkiye'de yok. Diğer ülkelerde de aslında yeterince yok. Eğer böyle giderse ama üç nokta iki derece ortalama sıcaklık artacak iki bin yüzde ve bu yani bizlerin e, yaşam e, şansını çok zorlayacak. Ee, biraz da iklim krizi sağlığımızı nasıl etkiliyor? Aşırı sıcaklar, e, yağmurlar, seller, kuraklık nelere yol açacak? Isıya bağlı hastalık, ölüm, kalp krizi, e, işte enfeksiyonlar, koa, astım atakları gibi e, hastalıklar artıyor. Biz de görüyoruz. Bulaşıcı hastalıklar artıyor. İşte Covid gibi daha yeni viral hastalıklar bizi bekliyor. Türkiye ısınıyor. Mesela Mısır'da görülüp Türkiye'de görülmeyen e, Batı Nil virüsü Türkiye'ye gelebilir, sıcaklık arttıkça tropikal hastalıklar görülebilecek. Ve zorunlu göç. İnsanlar artık iklim e, mültecisi oluyor ve bu başladı gerçekten maalesef. E, daha fazla e, uzatmayayım ben. Şunu söyleyeyim en son, Paris İklim Anlaşması'nda taraflar ne dedi? Sera gazı yutak ve rezervuarlarını ve bu kapsamda ormanları uygun şekilde muhafaza etmek ve güçlendirmek için harekete geçecek taraflar. Biz ne yapıyoruz? Ormanları kesiyoruz. Ama zamanımız yok. Bundan sonra atılması gereken adımları atmamız lazım ve bizler bunu devletler atmak zorunda. Ülkelerin yöneticileri büyük kararlar almak zorunda. Peki bizler burada oturan insanlar ne yapmalıyız? Onları zorlamalıyız. Kendi üşü, üzerimize düşen ha, ışığı kapat, işte fazla su harcama, tamam ama bu, bu, bunu böyle olmaz. Büyük adımlar atılmalı. İşte burada ormanı kesmeyecek, ee, insanların su kaynaklarını ortadan kaldırmayacak. Büyük adımlar atacak, verdikleri sözlerini yer, yerine getirecekler. Yoksa çocuklarımız, torunlarımız için gerçekten yaşanacak bir dünya kalmayacak. Dediği gibi e, Halime Hanım'ın, yani biz aslında doğayı korumak için değil, kendi geleceğimizi korumak için uğraşıyoruz. Yine insanoğlunun bencilliği. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sorularınız olursa soru cevap kısmında cevaplarım seve seve.